Hadi yesene dürümünü soğutmadan.
Ya zorunda mıyım kardeşim? Aa, yemiş kadar oldum, sağ ol.
Ama bak yemeden yemiş kadar olunmaz ki. Hem buranın dürümü var ya o kadar meşhur ki Edirne'den Ardahan'a kadar gelen var. Sen biliyor musun?
Eminim öyledir.
Ya ama bak öyle deme, bak şimdi bak. Kardeş bakar mısın? Sen nereden geldin buraya dürüm yemeye?
Ta Edirne'den geldim be ya.
Eyvallah. Kardeşim bir bakar mısın? Sen nereden geldin buraya dürüm yemeye?
Ta Ardahan'dan geldim yorum.
Yavrum. Gördün mü bak?
Allah'ım ne işim var benim burada?
Ya niye öyle diyorsun? Hadi ye. Acıkmadın mı sen daha?
Ya aslında acıktım ama ben sana söylemeyi unuttum. Vejeteryanım ben.
Vejeteryan?
Ha, et yemeyen gillerden.
E baştan söyleseydin ya seni ben vejeteryan lokantasına götürürdüm.
Sah mı lan?
Gerçekten.
Ana.
Usta bizim hesap ne kadar?
9 lira abi.
9 lira mı? Zam mı yaptın ya?
Yok abi, geçen seferden 2,5 lira borcunuz kalmıştı sizin.
Ha tamam o zaman ya. Eyvallah.
Yavrum bir kumbara alsaydın daha kolaylık olurdu senin için.
Kumbara mı? <laughs> Vallahi çok güzel ha. Doğru söylüyorsun. Tuttum ben bu işi. Usta. Buyur abi. Şu parayı al. Şunları da al. Paket yap. Okulda acıkırsam yerim.
Bir şey soracağım.
Efendim?
Canım sen gerçekten beni vejeteryan lokantasına götürecek misin yoksa benimle kafa mı buluyorsun?
<laughs> Ayıp ediyorsun Mehveş ya. Ben seni var ya Türkiye'nin ilk vejetaryen lokantasına götüreceğim hem de ha. <laughs>
Gel vatandaş gel. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel bir şey var. Özel bir kampanyamız var. Buyur abicim, buyur ablacım. Gel. Uf, yoruldum ben.
Bir de Kadınlar Günü çıktı başımıza.
Nasıl abi?
Diyorum ki Kadınlar Günü çıktı, Sevgililer Günü vardı. Orada soydular, soğana çevirdiler. Bir de Kadınlar Günü'nü getirdiler. Şimdi oradan da tezgah yapıp para kazanacaklar.
Ne yani Kadınlar Günü'ne kadınlar çiçek mi alacakmışız?
Ne bileyim oğlum, eğer öyleyse göçtük demektir.
Yok be abi korkma, öyle bir şey yok bence ya. Alırsın bir çiçek, bir de yalancılıktan bir kahvaltı olur biter bence.
Ulan yürü git, benimle meyveş gibi konuşma lan. Git tavşanlarla ilgilen hadi. Yürü. Sen kimsin lan bana öyle ifade veriyorsun? Yürü.
Ya niye kızıyorsun abi ya? Kurban olayım ben sana ya. Kadın her gün sana sabah sabah kahvaltı hazırlıyor. Senede bir gün sen de ona kahvaltı hazırla. Olur biter yani. Niye bu kadar mevzuyu uzatıyorsun ki yani?
Yaşar sokarım seni o kafesin içerisine. Bütün gün tavşanlarla konuşursun. Kendine gel angot. Bak müşteri kaçırıyorsun. Bak adamlarla ilgilen. Bak kömürü bulan abi geldi. Bak bak bak.
Aslan Kral Pet Shop buyurun. Ha Obama. Ne diyorsun? Hadi canım. Harbi mi? Bravo kız, aferin. Akşam görüşürüz, tamam. Tamam abi, baban çalıştıracak seni, sen rahat ol, tamam hadi. Hadi öpüyorum, bay bay. Selam söyle evdekilere hadi. <laughs> Bizimki seçilmiş.
Kim abi, Jülide mi?
Bizimki deyince niye jülide geliyor aklına?
Ha o bizimki yani tapirle ikimizin. <laughs> Doğru diyorsun abi.
Her bizimki diyene gelirse olmaz yani.
Doğru, haklısın abi.
O ben takıma seçilmiş.
Öyle mi abi?
Ha, maç yapacak.
<laughs> Aslan ya.
Daha vejetaryenlik ortada yokken buralarda hep kumpirciler vardı.
Ya.
Ya. Hem buranın kumpiri çok ucuz biliyor musun? Bunu Nişantaşı'nda yesek hem nişanı atarsın hem de tek taşı. <laughs>
Çok komikti. Çok güzel espriydi cidden.
İçine ne alıyorsunuz abi?
Sade olsun. Sadece sade olsun.
Sade mi?
Evet, sade olsun.
Sizinki de mi sade oluyor abla?
Canım benimki sapsade olsun. Patatessiz olsun. Sen benim elime şöyle bir avuç tuz serp. Ben abinin peşinden koşacağım onunla, tamam mı?
Olur mu canım? Sade olur mu? Sen patates de koy, patates de. Hem bundan sonra çıkışta bir şeyler içmeye gidelim mi? Drink.
Vallahi çok iyi olur. Ben zaten bir şeyler içmezsem gerim gerim gerileceğim. İçeyim ki rahatlayayım. <laughs>
Hadi gidelim.
Gel taze salatalık. Gel müşteri gel, taze salatalık burada. Limon 1 lira, limon 1 lira. Limon 1 lira. Taze salatalık. Lan bana bak arkadaşım. Drink diye getirdiğin yer burası mı ya? Drink içeceğiz diye. Aa! Allah'ım ya. Öf! Kime diyorum?
Ya öyle deme, bu su var ya harika harika. Hadi yumul yumul hadi.
Yumul? Derken?
İç işte, çok güzel sudur. Bu su var ya ta Çamlıca'dan geliyor.
Lan oğlum bak. Adam mı seçiyorsun, dalga mı geçiyorsun, yoksa beni delirtmeye mi çalışıyorsun çözemedim ama. <clears throat>
Delirme delirme. Bu var ya bu su sinirlere bile iyi geliyor. Bu su siyatiğe iyi geliyor, baş ağrısına iyi geliyor, romatizmaya iyi geliyor, lungitoya iyi geliyor. Good good.
Dur.
<laughs> İyi anlamında dedim ya, espri. <laughs>
Bak. Her şey güzel. Güldük, eğlendik. Bana müsaade.
Gidiyor musun?
Yok canım, gidiyormuş gibi yapıyorum. Sonra sen de benim gittiğimi zannedip gideceksin ya. Ben ardından geleceğim, bütün suyu içeceğim. Tamam mı?
İlahi Mehmet ya. Sen var ya çok enteresan birisin ha. Ya ben seni evine bırakırım. Ayıp ediyorsun ama ha.
Araba mı var?
Arabam yok ama akbilim var. O da boş.
Ne?
Ama ben öğretmenim.
Ben de öğretmenim.
Ben de öğretmenim. Ben de öğretmenim.
Ben de öğretmenim.
Bir fikrim var.
Gerçekten mi?
Hatta küçük bir planda diyebilirsin. Buradan eve kadar yarışalım, tamam mı?
Tamam.
Hem eğlenmiş oluruz, hem spor olur, sağlık kazanmış oluruz, hem de bedavaya getiririz. Ne dersin?
Vallahi çok iyi olur. <laughs>
Oğlum sapıttın mı sen la? Hırsızlık yapmak için sadece kadın çorabı yetmiyor demek ki artık.
Ne diyorsun abi? Gerçekten anlamıyorum. Ne bu? Yeni bir pazarlık yöntemi mi?
Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Ne diyorsun abi ya? Malları alacak mısın, almayacak mısın?
Alacağım, alacağım. Nereden aldın sen bunları?
Bizim çocuğun oyuncakları abi. Evde çok yer kaplıyordu. Hanım götür sat bari dedi.
He. Hanım götür sat bari dedi. Ben de bunu yedim. Ya oğlum çalmışsın ya sen bunları.
Tebrik ediyorum Kubat abi. En sevdin beni. Alıyor musun, almıyor musun abicim?
Alacağım, alacağım. Çin malı mı la bunlar?
Evet ama Türkiye'den çaldım. O yüzden 3 kuruş teklif etmezsen sevinirim.
Vallahi hepsine 100 lira veriyorum ha.
Mesleği bırak diyorsun yani.
Yok yok, 80 lira veririm diyor.
Tamam tamam, ver çabuk.
Ne vereyim çabuk?
80'i.
Ha, al bakalım.
Arkadaşım hani bir daha çalıntı mal almayacaktın? Ne oldu? Sözünü tutamadın değil mi?
Ya Tapir. Oğlum ben valla şifayı buldum ha.
Bence de kapmışsın arkadaşım. Çalıntı mal almaktan hastalık bir keyif alıyorsun ha.
Neyse bana müsaade. Hayırlı işler.
La oğlum onu demiyorum lan. Ben gerçekten iyi değilim bak.
He belli oluyor. Hiç iyi değilsin. Sürekli çalıntı mal alıyorsun. Nasıl iyi olabilirsin ki? İyi insan değilsin ki bir kere. Nasıl olursun yani?
Allah Allah. Şaştım bu işe ya.
Allah'ım ben seni anlayacağım. Bir gün anlayacağım yani.
Hayırlı işler. Sizde yemek odası takımı var mı acaba?
Yemek odası takımı mı?
Evet.
Ne oluyor lan burada?
Selamünaleyküm. No Frost buzdolabı satıyor musunuz?
No frost. Yes frost. Tapir. Oğlum ben kendimi çok kötü hissediyorum. Vallahi kusacağım buraya. Gideyim eve azıcık istirahat edeyim, dinleneyim. Sen ilgilen. Bunu da depoya kaldır. Anam kusuyorum ya oğlum.
Hadi git git. Hadi git.
O ben. Şunu kenarda yapar mısın lütfen?
Yapamam, dikkatimi dağıtma.
Ya o bir televizyon önünden çekil bari.
Çekilemem, o benim arkamdan çekilsin.
Bana bak. Amokachi. Çekil o televizyonun önünden yoksa seni dilim dilim doğrarım.
Bir kere bu okulun topu. Ayrıca benim üstüme zimmet. O yüzden doğrayamazsın.
Ben topu kesmeyeceğim canım. Seni keserim dedim.
Ben açarım. Kim o?
Hırsız.
Nasıl yani?
Mehmetciğim sen iyi misin abisi?
Yo, niye ki?
Yani gerçekten hırsız olsam kapıyı açacak mısın?
Ya Aslan saçmalama ya. Gerçekten hırsız olsan hırsız diye bağırmazsın herhalde. Sen niye erken geldin?
Kutlamak için geldim bir tane.
En sonunda hatırladın. E kutla madem.
Gel beraber kutlayalım aşkım, bugün kaçar mı? Ulan bana bak bana. Aferin ulan sana. Baban seninle harbiden gurur duyuyor. Harbiden diyorum bak.
Aman efendim ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın lan? Okul takımına seçildin. Kolay mı bu devirde okul takımına seçilmek? <laughs>
Kolay değil vallahi.
Ya gel buraya gel. Baban sana patlattı yine malzemeyi. Al. Bunu maçta giyersin, tamam mı?
Abo! Kaç para verdin lan bunlara? Göçmüşsündür kesin.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim, çaktırma.
Ya babacığım biz istesek almazsın ayakkabı.
Babacığım bir şey kalmış mı ya ayakkabı? Yani sen istemiyorsun ki krampon kızım. İste alayım. Ama senin öyle bir durumun yok işte. Kafadan basmıyor. Bana bak. Ne zaman maç?
Yarın.
Ha? Yarın. Gel o zaman baban seni biraz çalıştırsın. Hadi Raki. Ben çocuğu biraz bahçede çalıştırayım geliyorum. Hadi Raki al topu. Giy ayakkabılarını. Afiyet olsun.
Ne salam ben ya. Resmen üstüme alındım.
Neyi? Kramponları mı?
Hayır, kutlama işini. Kadınlar günümü kutlayacak sandım.
Evet yani umudun hala vardı.
Yavaş yavaş abanma kızım, düzgün dur.
Gayet teknik vurdum bir kere.
Şu an kaybettim anne.